Karadağ, Balkanların en güzel ve huzurlu ülkelerinden birisi. iki bin altı yılında Sırbistan'dan ayrılarak bağımsızlığını kazanan Karadağ, resmi para birimi olarak avroyu kullanıyor. Karadağ'ın resmi dili Karadağcıdır ve şu an Avrupa Birliği'ne üye değildir ve Avrupa Birliği'ne üyelik süreci devam etmektedir. Türkiye vatandaşları Karadağ'a vizesiz olarak girebilmekte olup ek sorulara tabi tutulabilmektedirler. Peki Karadağ'a gittiğinizde orada nereleri gezebilirsiniz? Karadağ'ın tarihi, kültürel yerleri neresi? Karadağ'a gittiğinizde gezebileceğiniz, tatil yapabileceğiniz yerleri bu videoda sizlerle paylaşacağım. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kotor Eski Şehri. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Kotor, dar sokakları, tarihi yapıları ve etkileyici limanlarıyla göz kamaştırıyor. dokuzuncu yüzyıldan kalma Saint Tripon Katedrali ve Kotor Kalesi, şehri ziyaret edenlerin mutlaka görmesi gereken yerler arasında. Budva ve Budva Kalesi. Karadağ'ın en popüler tatil bölgesi olan Budva, hareketli gece hayatı ve altın kumlu plajlarıyla öne çıkıyor. Tarihi Budva Kalesi, şehrin panoramik manzarasını izlemek için harika bir nokta. Sveti Stefan Adası. Karadağ'ın en ikonik görünümlerinden biri olan bu ada Osmanlı döneminde bir balıkçı köyüyken günümüzde lüks bir otel olarak hizmet veriyor. Ancak dışarıdan görünümü bile büyüleyici. Perast ve Our Lady of Rocks Adası. Kotor Körfezi'nde yer alan bu tarihi kasaba barok mimarisiyle dikkat çeker. Our Lady of the Rocks Adası yapay bir ada olup on beşinci yüzyılda inşa edilmiştir ve içindeki kilise ziyaretçilere açıktır. Podgorica ve başkentte gezilecek yerler. Karadağ'ın başkenti Podgorica, ülkenin kültürel ve idari merkezi olmasına rağmen turistik açıdan daha sakin bir yapıya sahiptir. Saat Kulesi, Osmanlı döneminden kalma Ribnica Köprüsü, Kraliyet Sarayı ve Morača Nehri kıyıları gezilecek başlıca yerlerdir. Durmitor Ulusal Parkı. UNESCO koruması altındaki bu park, dağınık göller, buzullar ve zengin bir flora faunaya ev sahipliği yapıyor. Kış aylarında kayak, yaz aylarında doğa yürüyüşleri ve rafting yapabileceğiniz bir cennet. Tara Kanyonu. Avrupa'nın en derin kanyonlarından biri olan Tara Kanyonu nefes kesici manzaralar sunuyor. Burada dünyanın en çılgın rafting parkurlarından biri bulunuyor. Ostrog Manastırı. Karadağ'ın en kutsal ve etkileyici dini yapılarından biri olan bu manastır on yedinci yüzyılda kayalıklar içine oyularak inşa edilmiştir. Ortodoks hacıların ziyaret ettiği bu mekan huzurlu atmosferiyle dikkat çeker. Lovćen Ulusal Parkı ve Njegoš Mozolesi. Karadağ'ın milli kahramanı ve şair prensi ikinci Petar Petrovic Njegos'un mozolesinin bulunduğu bu park, dört yüz altmış bir basamaklık bir merdivenle ulaşılan tepesinden inanılmaz bir manzara sunuyor. Fort Kozmak. on dokuzuncu yüzyılda Avusturya Macaristan İmparatorluğu tarafından inşa edilen bu tarihi kale, Budva yakınlarında yer alıyor. Stratejik bir savunma noktası olan Kozmak, günümüzde doğayla iç içe tarihi bir keşif alanı sunuyor. Karadağ'ın kuzeyinde yer alan Kolasin, doğa tutkunları için harika bir kaçış noktasıdır. Bjelasica Dağları ve Biogradska Gora Ulusal Parkı çevresindeki yemyeşil vadiler, yürüyüş, kayak ve kamp yapmak için mükemmel yerler sunuyor.
Karadağ hem tarihi hem de doğal güzellikleriyle her ziyaretçiye unutulmaz bir deneyim sunuyor. Karadağ şu tarih itibariyle vizesiz olarak gidebileceğiniz en güzel ülkelerden birisi aslında. Karadağ'a gidildiğinde ziyaret edilebilecek yerler nereler? Bunlar hakkında bilgi verdim. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni video önerileriniz için yorumlar kısmından yorumlarınızı iletebilirsiniz. Yeni videolarda görüşene dek hoşça kalın.